Evet, günaydın. Ilgaz'dan yola çıktık. Çankırı, Ankara istikametinde yürümeye devam ediyoruz. Şimdi size yürüyüş kolunu göstereceğim. Devam edin arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen vatandaşlar da yürüyüşe katıldılar. Evet, görüyorsunuz. Uzun bir grup oluşturduk. Sayı Ankara'ya yaklaştıkça daha da artıyor. Ve arkada gelen grupta en küçük en küçük yürüyücüyü görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört yaşında bir kız çocuğu annesiyle gelmiş ve diyor ki ben illa yürüyeceğim. İnanamadım. Bakalım ne kadar yürüyecek. Bugün yirmi kilometre yürümeyi hedefliyoruz. Evet, şimdi sizi tanıyalım. Canlı yayındayız. Nereden geldiniz?
Merhaba, Mersin'den geliyorum. Mersin Toroslar ilçe üyesiyim.
Evet. Peki bu küçük kızımız kim?
O da benim kızım.
Kaç yaşında?
<laughs> üç yaş altı ay.
Üç yaş. Adı ne?
Tuana.
Tuana, sen bu yolun tamamını yürüyecek misin? Evet. Peki. Bir merhaba der misin Seyit? Bu bak seni bütün Türkiye izliyor.
Bir bay bay yap. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay yap bir. Evet. Bayrağı salla. Evet. Peki. Türk bayrağını sallayarak yürüyecek Tuana da. Evet.
Evet.
Tekrar günaydın. Bakalım Tuana bugün kaç kilometre kucağa çıkmadan yürüyecek ama gerçekten bu İstiklal Yolu yürüyüşünde bacağı ampute olmuş Gazi kardeşimiz de bizimle yürüdü. Yaşı seksen civarında olan dedeler de yanımızda yer aldılar, yürüdüler, yürümeye devam ediyorlar. Ve her geçen gün birazcık daha e, Ankara'ya yaklaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Çankırı Ankara hattına girdik ve sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Evet, marşlarla Ankara'ya doğru ve sayımız artarak yürümeye devam edeceğiz. Bugün bizi endişelendiren tek şey havanın yağmurlu olma ihtimali yüksek. Karşıyı görüyorsunuz. Dağlar çok güzel ama bulutlar toplanmış ve e, üç günde yağmur gösteriyor. Ama yapacak bir şey yok. Top mermileri, cephaneler Ankara'ya yağmur altında da geldi. Kar altında da geldi. Ve Şerife Bacı da çocuğunun üstündeki örtüyü top mermisinin üzerine örttü. Onun için kar, fırtına, bora, yağmur, sağanak, bunların hiçbirisi bizi durdurmayacak. Ve evet arkadaşlar, arayı açalım. Rahat yürüyemezsiniz böyle. Arayı açın ve ikişerli gruplar halinde yürürseniz daha rahat yürüyeceksiniz. Evet. Evet, şimdi ana yola çıkıyoruz. Önümüzde sesini duyuyorsunuz muhtemelen. Marşlarla yürüyen bir aracımız var. Ondan da evet. Burada bugünkü yayına son veriyoruz. Ama gün içinde tekrar e, haberleşiriz. Ve akşam da e, bir Twitter Space odasında sohbetimiz olacak. Hem yürüyüşü hem Türkiye'nin değişik meselelerini Kerkük başta olmak üzere konuşacağız. Hepinize güzel bir gün diliyoruz.